Merhaba arkadaşlar, Küçük Hobihaneme hoş geldiniz. Bugün size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Gördüğünüz gibi Japoneslerimizi yeni almıştık. E, Lutino Japonesimiz e, şey oldu. İshal e, oldu. Yer değişikliğinden olabilir, hava değişikliğinden olabilir, birçok neden olabilir. E, bu yüzden e, ben de patates verdim. Yeni geldikleri için patatesi yiyemedi. Kuş hani daha alışamadılar. Şu aşağıda bizim Afel'in de yeni geldiğini hatırlayanlar vardır. Şu an evi gibi takılıyor maşallah <laughs> mübarek. Evet arkadaşlar. Ee, o yüzden arkadaşlar arkadaşlar <laughs> dedim çok, kusura bakmayın. Ee, patates verdim. Patatesi yemedi normal olarak. Haşlanmış patatesi. Çünkü daha mama koydum bugün, onu da yemedi. Çünkü daha eve tam ısınamadılar. Eve ısındıktan sonra biraz daha rahat hareket etmeye başladıktan sonra yiyeceklerini umuyorum. Çünkü aldığım yerde her türlü farklı tohumlar, e, mamalar falan yiyen kuşlar. E, sonra gittim e, bir tane pet shop'tan, pet shop, pet shop'tan <laughs> şey aldım. İlaç aldım. Onu suluklarına damlattım. Şu an biraz daha iyi gibiler. Gördüğünüz gibi e, biraz daha sarı hareketsiz, beyaz değişik değişik hareketler yapıyor. Daha beyaz kuşumuz altı aylık sanırsam. Belki altı buçuk aylıktır, tam bilmiyorum. Sarı kuşumuz da sekiz aylık, işte şeye doğru, Eylül'e doğru, Ekim Eylül arası bir yaşına girecek e, dişi kuşumuz yumurtlamaya hazır olacak. Aşağıda bir çiftleşme gerçekleşebilir. Onu göstereyim size. Yumurtalığı çıkardıktan sonra eskiden e, fıştık e, el alışkın kuş biliyorsunuz. Yumurtalığı çıkardıktan sonra şey yapmıştı. E, elimize tekrar gelmeye başladı. Yumurtalık varken yumurtalığın içine kaçıyordu. Korkmaya başlamıştı. Yumurtalık çıkartınca üreme içgüdüsünü aldığım için şu an elime alışkın eskisi gibi. Bunu gösterebilirim şu şekilde. Gel. Gördüğünüz gibi şöyle ufak bir bilgilendirme videosu yaptım. Şu an kuşlara böyle haftada bir mama programı falan hazırlıyorum. Onları ileride haftada bir iki ya da onları bir ay sonra falan tam şekilde başlamayı planlıyorum. Çünkü şu an kuşlar alışmadı ve alt taraftaki kuşlarımız da yemedi. Bir de bir olay da anlatayım. Akşam şu alt taraftaki kumluk şeyini düşürmüş bizim e, Afel ya da fıştık. Onlar düşürünce böyle bom güm bom güm, yukarıdakiler tabii yeni korkuyorlar, daha çok korkuyorlar. Bunlar da vuruyorlar da kendilerini, yukarıdakiler daha çok böyle oraya buraya oraya buraya vura vura sarı kuşumuzun kanadının altında e, küçük yarılmalar oluşmuş.
O, onu tedavi etmek için bir şey yapmayacağım. Kendi kendine onaracağını düşünüyorum. Hafiften bir ortama alışmak için tüy de döküyorlar. Güzel gidiyor her şey. Şu anlık bu kadar. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.